Herkese merhaba. N C M Investment YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Duhan Samet Akdağ ben. Ee, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta itibariyle canlı yayınlara geçtik. Sizlerden gelen hisseleri yorumlamaya çalışacağız, e, canlı yayında. E, o yüzden hisselerinizi burada yorum olarak tabii ki, e, yazmayı unutmayın. E, kanala abone değilseniz abone olmayı, e, henüz hesap açmadıysanız yorumlar kısmına, e, bıraktığımız hesap aç linkinden hesap açarak, e, işlemlerinizi N C M üzerinden de, e, gerçekleştirebilirsiniz. E, bu hatırlatmayı da yapmış olayım ve, e, bir endeks yorumuyla aslında giriş yapalım. Endeks biliyorsunuz, e, bayağı iyi bir başlangıç yaptık. Dünya, e, borsaları arasında baktığımızda, e, Borsa İstanbul, e, çok iyi bir seyir içerisinde. E, Güney Kore ile beraber, e, en iyi performans getiren, e, gelişmekte olan ülke endeksleri arasında. E, şimdi bu grafiğe baktığınızda görüyorsunuz, e, yirmi beş iki bin yirmi altı, e, başından bu yana sadece bir kere eksi kapattık. O da, e, sıfır on üçlük, e, çok yatay bir eksi. Buradaki hareket devam ediyor. E, eder mi etmez mi? E, bunu tartışıyoruz. Cevapları bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bir kere, e, sert bir yükseliş ve, e, bazı teknik göstergeleri tabii ki şişiriyor. E, indikatörleri, osilatörleri. E, mesela burada R S I en çok e, takip edilen, biliyorsunuz e, aşırı alım mı, aşırı satım mı e, diye yorumlanan, çok da öyle aslında bir doğru mu değil mi tartışılır ama hadi öyle kabul edelim. E, aşırı alım noktasında e, olduğunu şu an görüyoruz seksen altı buçuk, seksen altı kırk seviyelerinde. Ya genelde işte bu seviyelere geldiğinde görüyorsunuz endekste e, bazen satış gelebiliyor. O yüzden hani endeksler, indikatörler şişti, biraz daha temkinli olmak gerekiyor falan diye duymuşsunuzdur. Burada günlük grafik bu. Bunu haftalık aldığımızda haftalıkta hala R S I'ın yetmiş ikide olduğunu görüyoruz. Burada biraz daha gidecek yeri olabilir haftalık baktığınızda. Tabii önemli seviyelere geldik. Şöyle dolar bazlı göstereyim. Yani yaklaşık şöyle iki yüz doksan, bir saniye şunu beyaz almışım. iki yüz doksan beşli e, dolar seviyelerinde. Şöyle haftalığı aldığımda daha iyi göreceksiniz. Yani burada üç yüz dolar ve beş yüz dolar e, Borsa İstanbul'un dolar bazlı e, zirveleri, önemli zirveler bunlar. E, şu an içinde bulunduğumuz konjonktürde e, Borsa İstanbul üç yüzü aşıp e, beş yüze gidebilir mi? E, ben çok zannetmiyorum açıkçası. Yani en azından e, şu anki gündemle e, hareketin e, yukarı çok sert devam edeceğini düşünmüyorum. Çünkü bu beş yüz dolarlı seviyeler biraz daha Türkiye'de e, paradigmanın değiştiği, e, herkesin, yani tüm kesimlerin borsaya e, güvenle baktığı bir dönemde olabilir gibime geliyor. O yüzden aslında bu teknik e, şu an üç yüz dolarlar seviyesinde olmamız e, iyi tabii ki ama e, hareketin yukarı bir kopuş şeklinde olur mu olmaz mı, olmaz mıyı e, şu an için aslında e, ben biraz daha olumsuz tarafta görüyorum. Tabii bu Borsa İstanbul'un geneline olumsuz olduğum e, anlamına gelmiyor. Onu e, anlatacağım şimdi. Yorum da, yorumlara da bakayım şöyle. E, Ado yetmiş sekiz doksan bir e, kullanıcı kodlu e, bir izleyici. E, sağ olsun her e, videoya kendisi yorum yapıyor. Ben de takip ediyorum yakından. Teşekkür ederim bu arada yorumlarınız için. E, bizi yalnız bırakmıyorsunuz e, yorumlarda. Sevgili Ado Bey, e, isminiz her neyse. E, şimdi orada Göltaş ve Borusan sormuş. Onlara bakarız. E, bir de hala kaçan bir şey olmadığını söylüyorsunuz. Borsa İstanbul için güven duymuyor musunuz? Siz ne olursa long pozisyon alırsınız. E, ya şöyle, şimdi Borsa İstanbul'a güven e, meselesi e, Ara ara tabii ki güven duyuluyor ya da işte duyulmama durumu söz konusu olabiliyor. Genele baktığında ben sadece Borsa İstanbul için değil, gelişmekte olan piyasaların tamamına biraz daha mesafeli yaklaştığım için size öyle gelmiş olabilir. Borsa İstanbul'da bazen long da oluyorum, short da oluyoruz ama genel görüntüye baktığımızda yani yabancının, mesela ben yabancı gözüyle biraz daha e, olayları aktarmaya çalışıyorum size. E, yurt dışındaki, şu anki yurt dışında değerlendiren biri parasını Borsa İstanbul'a hani T L'ye çevirip T L varlıklara gelip buradan e, girer mi meselesi, sürekli bu soru üzerinden e, cevaplamaya çalışıyorum ve e, kaçan e, giden bir şey olmadığı da aslında oradan e, geliyor. E, hani Borsa İstanbul özelinde tekrar T L'ye geçip hani vadeli taraflarda hala alternatif olma durumu söz konusu olduğu için e, Borsa İstanbul'da kaçan bir şeyin olmadığından e, söz etmeye çalışmıştım. Ya buradan işte şu an üç yüz dolardayız. Buradan beş yüz dolara gideceksek evet bir şey kaçırmış olacaksınız ama ben işte beş yüz dolara bugünden yarına gidemeyeceğimizi düşündüğüm için bu sebeple bir şeyler kaçırmıyorsunuz diyorum. Yoksa yılbaşından bu yana bir getiri var elbette ama o da T L bazlı yani baktığınızda bu getiriyi zaten emtia tarafından ya da yurt dışındaki borsalardan ya da faizden de kazanabiliyordunuz. O açıdan pek bir şey yok demeye getirdim. E, ne zaman long olurum meselesi? Bir kere e, burada çok klişe <laughs> olacak ama yapısal sorunlar var açıkçası Borsa İstanbul'da. Bunların e, giderilmesi gerekiyor. Güven meselesi çok önemli. Borsa İstanbul'a hala e, yabancı nezdinde çok bir e, güvenin olduğunu ben düşünmüyorum. E, sesin gelmiyor demiş ama şu an iyi mi Fikret Bey, geliyor mu acaba? Herkeste aynı sorun mu yaşanıyor? Sizde olabilir bu arada. E, yabancının güven e, duygusu zedelendi. E, şu son girişleri hani tekrardan o güvenin sağlandığına yormayın. E, bu girişler çok e, düşük e, montanlı girişler. E, dediğim o beş yüz dolarların üzerine atacak bir e, boyutta değil. E, tabii ki girmesi güzel. E, onu da geçen yayında anlatmıştım. Yani buradan sonra yabancı zaten dip seviyelerde. Teorik olarak o gördüğünüz yüzde otuzlarda zaten aşağı inecek seviyeler değil. E, o yüzden bundan sonraki süreç e, nehrin akışına baktığınızda yani sürekli pozitife gitmesi gerekiyor zaten. E, ama dediğim bu güvenin tekrardan kazanılıp yani Hindistan'a değil de Türkiye'ye para sokması bu adamların e, öyle kolay olmuyor. Ya burada işte not arttırımıyla da olmayacak. Yani o kadar basit bir mevzu değil. E, ki not arttırımının da ben e, şu an için çok e, geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Burada Beklentiler e, not görünümüne ilişkin en azından bir düzeltme olur diye e, bekliyor çoğu analist ama e, ben not görünümünün de çok pozitife çevrileceğini e, düşünmüyorum. Yani bu kurumlar biraz e, indirirken hızlı indirirler ama e, geri alma konusunda çok öyle şey değiller, e, istekli değiller. E, tabii olumlu olur e, ama şu anki fiyatlamaların içinde de bu e, beklentilerin de olduğunu göz önünde al, bulundurmak lazım. E, son haftalardaki yükseliş zaten faiz indirimi beklentisi. Hem de bu kurumlardan belki not görünümüne ilişkin beklenti derken işte buralara geldik. E, haberi sat durumu olabilir mi? Olabilir. Onu da takip etmek gerekecek. Şimdi teknik olarak dediğim gibi biraz e, yükseldik. Artık biraz yorulma emal, emal, emareleri var. E, on iki bin beş yüz burada kısa vadede önemli bir e, destek. Yani aslında on iki bin seviyesi önemli. on iki bin seviyesi altında, e, altına kalmadığımız sürece de burada e, hala yukarı yönlü devam edebilir. E, geri de kaldı çünkü ya bu diğer borsalardan geri kaldı. O e, aradaki farkı kapatmak isteyebilir. E, o yüzden e, şu anki görünüme çok e, negatif değiliz ama temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Yani burada e, sürekli riskler de var, jeopolitik riskler var. İran tarafında hala e, çok böyle bir sonuç alınmış değil. A B D Asya'daki e, savaş gemilerini burada Basra'ya doğru bir harekete geçirdi geçen. E, bu da tekrardan önümüzdeki günlerde konuşulabilir. Suriye'de e, bir barış anlaşması imzalandı ama e, Mazlum, Mazlum Abdi tarafı çok öyle e, mesut değil gibi e, görünüyor. Buradan gelen haber akışları da yine e, önemli olacak. E, genel görüntü Borsa İstanbul iyi gidiyor, devam ediyor e, ama dediğim gibi temkinli e, bakmak daha iyi olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. E, diyelim sizin hisselere geçelim. Göltaş'a bakalım. E, borsadaki burada hareketle beraber e, Göltaş'ta da güzel bir e, ivme yakalanmış. Burada yatay bir kanal içerisinde hareket ediyordu, görüyorsunuz. E, bu kanalın üst bandına doğru e, hareketini gerçekleştirmiş. Şimdi önemli olan tekrardan bu üç yüz elli dört e, seviyesi geçilir mi geçilmez mi? üç yüz elli dördün üzerinde e, bir önceki zirve seviyeleri olan, yani şurada e, görüyorsunuz dört yüzlü ve dört yüz elli bandı arasına doğru hareket gelebilir ama burada da hızlı bir yükseliş oldu. Kanalın alt bandından üst bandına soluksuz bir yükseliş ve göstergelerde de burada yine aynı şekilde yorulma var. Ya kısa vadeci trade eden için burada İşte R S I e, yetmişin üzerine attı. Kafayı tekrar aşağı çevirdi. Sat sinyali, sinyali gibi okunabilir ama uzun vadede tutmak isteyenler, yatırımcı olanlar buradan e, illa satacak diye bir durum yok. E, şurada gördüğünüz önemli bir e, düşen de var. Bu düşenin kırılması e, şu an için e, gelmiş gibi duruyor mu? Şöyle bir bakalım. Daha sert bir mum ve daha yüksek hacimle e, olsa daha iyi olur aslında. Yani burada üç yüz elli seviyesi, üç yüz elli dört seviyesi önemli. Bu seviyenin üzerinde yolu açık gibi duruyor. En azından bu düşeni kırma itibariyle biraz daha yatırımcısını güldürebilir diye düşünüyorum. üç yüz elli dört seviyesi önemli. Bu seviyeyi takip edin. Ama kısa vadede dediğim gibi R S I ve diğer göstergelerde biraz yorulma emareleri var. Kar satışları gelebilir. Borusan'a bakalım. <clears throat> Ya Borusan'da direkt ilk açtığınızda da benim sevdiğim bir görüntü. Satışlar gelse bile ana trendin yukarı yönlü olduğunu görüyorsunuz. Şöyle, haftalıkta da şöyle çizecek olursam kabaca şöyle aşağı yukarı bir kanal çizmiş olalım. Ee, görüyorsunuz yön yukarı. Ee, burada tabii kısa vadede altı yüz elli seviyesi e, önemli. E, burada birkaç seanstır, e, yaklaşık dört gündür e, bir yataya bağlamış gibi duruyor. O yüzden altı yüz elli seviyesi üzerinde kalınması ilk etapta önemli. E, ki yedi yüzlere e, bir artık ulaşsın, yedi yüz bandına ulaşsın. E, burada hedef seviyesi yedi yüz elli olarak e, okunabilir. E, kanalın üst bandına doğru hareket devam edebilir. Şöyle minor baktığınızda flama tarzı bir hareket de, e, hareket olarak da okuyabilirsiniz bunu. E, bunun yukarı kırılması için şöyle e, bunları beyaz olarak yapmışım, düzeltmem lazım. altı yüz yetmiş beş seviyesinin kırılması kısa vadede hareketi yedi yüz e, seviyesine taşıyacaktır diye düşünüyorum. Aşağıda ise biraz daha altı yüz kırk bandı, altı yüz otuz altı yüz kırk bandı. E, burada kısa vadede destek olarak takip edebileceğiniz bir seviye arkadaşlar. Ee, ama genel görüntü uzun vadeciyseniz, orta uzun vadeciyseniz e, düşüşler gelse bile burada e, yönün yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Ana görüntünün bozulması için e, biraz daha beş yüz elli altı yüz bandının şöyle kısa da bir e, yükselen görüyorsunuz. E, hatta beş yüz seksen iki diyebilirsiniz. Buranın aşağısına gelmesi gerekiyor. E, şu an için görüntü güzel e, ama burada da e, biraz daha artık şişme emareleri olabilir. Dediğim gibi bu altı yüz elli üzerinde kalınım önemli. İlk etapta bunu takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne var? Güler yatırım sorulmuş.
Burada da bir dip oluşumu var. Hem e, ikili dip e, görüyorsunuz. Bir burada, bir de burada. Şöyle çizeyim daha da iyi gözüksün. Düşüşten sonra e, bu tarz e, diplerin oluşması aslında hareketin e, yukarı yönlü devam etme potansiyelini yükseltiyor. Bu ikili dip sonrası burada yatay e, direncin kırılması önemli olacak. E, baktığınızda çok e, net görünmese bile dört ve dört yirmi beş bandı e, önemli. Şöyle düşeni kıralım, çizelim daha doğrusu. Görüyorsunuz düşen sonrası e, hızlı bir yukarı atak gelmedi ama e, yataya e, sarmış ve bu yatay e, bant aralığından e, biraz daha ikinci dibin e, daha yukarıda olduğu bir bant bu. E, yukarıyı, yukarı yönlü hareketin gelme potansiyelini aslında e, oldukça yukarıya taşıyan e, bir görünüm. E, bu sebeple aslında dört üzerinde kaldığımız sürece e, dört buçuk ve e, zirve seviyesi olan beşlere doğru hareketin e, gelme ihtimali doğabilir. E, tekrardan bir önceki dibin yani üç seksenlerin altına sarkılması halinde ise bu görüntü bozulacaktır ve e, bunu biraz daha fake olarak yorumlayabilirsiniz. Yani burada önce yukarı yapar gibi gösterip sonra tekrardan aşağı inmesi, yani üç seksen, üç seksen üç bandının altına inmesi burada satışları e, hızlandırabilir, derinleştirebilir. O yüzden e, orta uzun vadede üç seksen e, bandı stop olarak düşünülsün ve e, dört üzerinde kaldığımız sürece de e, beş liralara doğru hareketin gelme potansiyeli güçlü gibi duruyor. Burada e, indikatörler de aslında yukarı yönlü hareketin devamını e, destekler nitelikte diyebilirim arkadaşlar. E, sizden gelen bu hisseler vardı. Yayından önce gelen hisselerden bazılarına bakalım. Siz de o ara varsa hala hisselerini sormaya devam edebilirsiniz. E, Aselsan çok soruluyor bu ara. Aselsan'ı soranlar buradan girmek için sormuyorlar büyük ihtimalle. Ya ellerinde olanlar ve nerede satabiliriz düşüncesinde olanlar ya da biraz daha short yönlü bakanlar var. Bir kere hep uyardığım gibi yani burada iki yüzlerde de üç yüzlerde de hep giden bir şeye short açmayın diye yayınlarda söylemeye çalıştım. Çünkü trend güçlü. Ya Aselsan, Aselsan üç yüz liralarda görmek de güzel aslında. Yani burada elli liralardan üç yüz liraya, üç yüz liraya gelmiş bir Aselsan güzel, gurur verici.
E, bir kere bu tarz görüntülerde short'a girmeye gerek yok arkadaşlar. Yani burada e, Aselsan üzerinde söylemiyorum. Yani bu hareketi yakalamış olsanız bile, hadi zirveyi bir kere yakaladınız diyelim. İkinci de, üçüncü de olmadı, dördüncü de mutlaka e, terste kalırsınız. O yüzden giden bir şeye e, short açmanıza gerek yok. Ya da tam tersi işte düşen bıçağı da tutmayın. Yani bu bilindik söz. E, biraz daha dolar bazlı bakabilirsiniz Aselsan'a. Şöyle baktığımızda zaten zirvede e, tepeleri birleştirmek istersek. Bizim yatırımcıda e, ki sorun e, kârda durma meselesi e, gerçekten bir sorun. E, zarardayken çok uzun süreler e, durabiliyorken e, kârı gördü mü e, bir rahatsızlık e, durumu söz konusu oluyor. E, kârda uzun süre duramıyoruz. E, ama aslında yani şu Aselsan'ı taşımak kadar kolay bir şey olmamalı. Çünkü yön yukarı ve devam ediyor. E, şu büyük ihtimalle kafaları karıştırıyor. E, hani geri dönerse elimdeki kardan e, olmayayım düşüncesi ama e, o karın tamamını tutamayacaksınız arkadaşlar. Yani kısa vade, uzun vadecileri saymıyorum bu arada. Kısa trade edenler ve karda olanlar için. Geri dönüş geldiğinde e, mutlaka biraz geri vermeniz gerekiyor. Biraz masaya bırakmanız gerekiyor. E, bunu yapmazsanız ya erken çıkacaksınız e, ya da geç girmiş olacaksınız ki e, her ikisi de e, problemli. Şimdi burada da hani, e, haftalık bazda da baktığımızda artık Aselsan'da teknik olarak biraz e, problemli, e, aşırı alım bölgelerinde olduğunu görüyoruz. Dünyadaki jeopolitik tansiyonun artması e, bu tarz savunma sanayi hisselerine yarıyor. Sadece Aselsan'da değil, Avrupa'nın da birçok e, sanayi ve işte savunma şirketleri e, hem iki bin yirmi beşte iyiydi hem de iki bin yirmi altının e, başlangıcında da çok iyi primlendiler. Yine aynı şekilde A B D'de de bu şekilde. Bizde de Aselsan güzel gidiyor. E, o temel görüntü hala bozulmuş değil, onu söyleyebilirim. E, hani temel takip etmek isteyenler varsa, dünyadaki o konjonktürel e, bakmak isteyen ve olayların e, dönmeye başladığı durumlarda belki Aselsan'ı çıkarmak isteyenler olabilir. E, hala o noktada değiliz, onu söyleyebilirim. Riskler devam ediyor. E, özellikle İran, e, işte e, Güney Amerika, Güney Amerika, e, onun dışında Avrupa e, aynı şekilde. E, o sebeple iki bin yirmi altıda da aslında e, bu tarz savunma sanayi şirketlerinin e, revaçta olması bekleniyor. E, ama Aselsan dediğim gibi e, iyi primlendi. E, kısa vadede kar satışları e, görülebilir. E, bu kar satışları da sizi çok korkutmamalı diye düşünüyorum. E, tabii çok kısa vadeci değilsiniz. Uzun vade tutanlar için söylüyorum. E, teknik olarak baktığımızda kısa vadede satışlar e, gelebilir. E, şişme var. E, görüyorsunuz e, indikatörleri, osilatörleri. E, o sebeple kısa vadede e, bir satış gelse bile uzun vadede ben hala e, bu temanın, e, savunma sanayi şirketlerindeki bu temanın devam etme potansiyelinin e, güçlü olduğunu görüyorum. Aynı şekilde altın ve gümüşte de bunu söyleyebiliriz. Hem altında hem gümüşte. Her ne kadar çok e, primlenmiş gibi dursak da e, gümüşte mesela yüz doların e, görülme ihtimalini oldukça yüksek e, görüyorum. Neden? Çünkü tematik olarak baktığımızda e, dünyadaki gelişmeler e, hem bu tarz sanayi savunma e, şirketlerini hem de e, riskten kaçış olarak, e, riskten kaçış senaryolarında güvenli liman, liman olarak görülen e, emtialar tarafına e, pozitif yansıyor. Diğer e, bu e, nadir elementler, nadir e, taşlar üzerindeki tüm aslında e, hem bu taşlara hem de bu taşların e, türevi şirketlere de pozitif e, yansıyor ve e, önümüzdeki süreç içerisinde yansımaya devam edeceğini de düşünüyorum arkadaşlar. E, M Park soruluyordu. Ona da son olarak bir bakalım. E, şimdi Medical Park güzel. E, bu da yine aynı şekilde e, şöyle yılbaşından bu yana e, devam ediyor. Birçok e, aracı kurumun model portföyüne de eklediğini e, görüyoruz. E, sevdiğim de bir hisse açıkçası. E, burada da aslında yani tüm şirketlerde olduğu gibi biraz e, artık e, indikatörlerde falan e, şişme var. Tabii bu şişme hemen e, yarın tersine dönecek anlamına gelmiyor. Sadece e, yükseliş hareketinin biraz daha güç kaybetme durumu olabilir. E, anlatmaya çalıştığım şey e, bu arkadaşlar tam olarak. O yüzden e, grafiklere bakarken biraz daha böyle bakmak faydalı olabilir. E, burada on bir buçuklara, on bir yirmilere kadar hareketin kısa vadede e, devam edecekse şayet e, gitme potansiyeli var. E, zirve seviyenin de yıl içerisinde görme ihtimalini çok kuvvetli e, bulduğumu söyleyebilirim. E, altyapıya baktığımız, ya temel olarak baktığımızda da şirket iyi işler yapıyor. E, en azından alanda e, iki bin yirmi altıda da güçlü duracak şirketler arasında görüyorum ben. E, bu şekilde hareketin yukarı yönlü devam etmesi beklenebilir. Eczacıya da bir bakalım. Şöyle hazır M Park'a bakmışken. Bu da aynı şekilde şuradaki e, görüntü çok varizdi aslında. E, dönüş geliyorum e, diyordu ve e, geldi. İki gün üst üste güzel primlerle, iki hafta üst üste güzel primlerle burada da zirve seviyelere yaklaşmış olduk. Zirvenin aşılma ihtimali e, bu e, tarafta da, bu sektörde de aslında e, güçlü. Burada üç liraların artık e, potaya girdiğini söylemek mümkün. Kısa vadede baktığımızda biraz daha e, bayrak flama tarzı bir görüntü de mevcut. Şu küçük e, yatay bandın kırılma yönüne doğru hareketin devam etme e, potansiyeli doğacaktır arkadaşlar diye söylemiş olayım. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim şimdiden.
Tekrardan e, hatırlatmaları yapayım. Kanala abone değilseniz e, mutlaka abone olmayı ve e, yorum yapmayı da unutmayın. E, yorumlar kısmına e, arkadaşlarım e, bıraktı. Burada hesap aç e, butonuna tıklayarak, burada linke tıklayarak e, N C M Investment'ta hesap açarak buradaki işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar diyelim. E, hisseler, sizin hisselere bakmaya çalışıyoruz. Çok katılım göstermeseniz bile önümüzdeki hafta katılımı biraz daha yüksek bekliyorum. Hisseleriniz var biliyorum. Sürekli sosyal medya hesaplarımızdan yazıyorsunuz. Kanala gelip aslında videolara yorum altına yorum olarak yazsanız görüyorsunuz, okumaya çalışıyoruz. Ama gelmiyorsunuz. Gelin diyeyim. Teşekkür ederim arkadaşlar tekrardan. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.